Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'ten yepyeni çok güzel kareler gelmiş. Erkan Meriç e, tatile gidiyor ve bizlerle e, gün batımı videosu paylaşmış. Erkan Meriç'in bu görüntüleri fanlar tarafından çok sevildi. Hemen bizler de bu görüntüleri sizler için paylaşmak istedik. Erkan Meriç arkadaşlarıyla güzel vakit geçirmek istediğini belirtmiş ve tatile gideceğini söylemişti. Şimdi ise tatile gidiyormuş. Bizler de hemen bu görüntüleri sizler için e, derledik ve Erkan Meriç'ten gelecek olan yepyeni birbirinden güzel görüntüleri sizlerle paylaşacağız. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, gelecek videolarımdan haberdar olmak içinse kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun.